Saadet Partisi Edirne İl Divanı toplantısı coşkulu bir atmosferde gerçekleşti. Teşkilat mensuplarının ve Edirnelilerin yoğun ilgi gösterdiği divan toplantısında Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Şerafettin Kılıç'la Genel İdare Kurulu üyesi ve Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin birer konuşma gerçekleştirdi. Divan toplantısında ayrıca Saadet Partisi'ne katılan vatandaşlara parti rozetleri takıldı. Teşkilatçılara hitap eden Genel Başkan Yardımcısı Şerafettin Kılıç, Türkiye'nin ve insanımızın bir gerçek gündemleri var. Bir de bu gerçek gündemler konuşulmasın diye algı mühendislikleriyle masa başında üretilen suni gündemleri var. Biz Saadet Partisi olarak ülkemizin ve insanımızın gerçek gündemlerine odaklanıyoruz. İktidarın gündemine kapılarak insanımızın gerçek gündemlerinin konuşulmasının önüne geçilmesine fırsat vermemekte kararlıyız. Dürüst siyaset yapmak ahlakımızın gereğidir. Her daim adaleti ayakta tutmak inancımızın bize emrettiğidir. Kimden gelirse gelsin zulme karşı çıkmak, kim olursa olsun mazlumun yanında durmak düsturumuzdur. Ortak sorunlarımız karşısında ortak sorumluluklarımızı birlikte kuşandığımız ortaklarımızla beraber iktidara yürüyoruz. Çeyrek asır aradan sonra Saadet Partimiz iktidara gelecek. Tüm teşkilatlarımız bu motivasyonla, bu ağır sorumluluğu omuzlarında hissederek çalışmalarını yürütmelidir. Türkiye'nin bize, politikalarımıza ve tertemiz kadrolarımıza bugüne kadar belki de hiç olmadığı kadar ihtiyacı var. Bu hasrete son vermenin zamanı gelmiştir ifadelerini kullandı. Saadet Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin ise bu güzel şehirde Edirne'mizde bizler milli görüşçüler olarak elli yılı aşkın bir zamandır davamızın bayrağını en güzel şekilde dalgalandırmaya çalışıyoruz. Davamızın büyükleriyle, emektarlarıyla, kadınlarıyla, gençleriyle, evlatlarımızla bütün gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Edirne gibi bir şehirde yaşamak Allah'ın bir lütfudur. Ancak unutmamak gerekir ki her nimetin bir külfeti vardır. Bu şehirde yaşamak insana önemli bir sorumluluk da yükler. O sorumluluk nedir? Bize emanet olan bu güzel şehri en güzel şekilde korumak, şehri imar etmek ve nesli ihya etmektir. Bu noktada bize büyük görevler düşüyor ifadelerini kullandı.